Geldiği gibi bakıyoruz. Bakıyoruz gelmiş mi? Şu an kalkan kalkanı iki saniyelik bir kaldırayım. Şimdi kapatalım. Kalkan ne olduğunu bilmiyorum çünkü.
Senin görüntü var değil mi oyunda?
Yok yok, ben de kapattım. Başlıyorum.
Dans etmezlik olmaz. Eğer büyürsek YouTube kanalında güzel yerlere gelirsek cihazlarımızı değiştiririz.
Aynen öyle bir şeyler yaparız, güzel.
Ne diyorsun bu işe?
Olumlu. Azıcık ilerleyelim, e, değiştiririz.
Aynen. Bak mesela Discord'da ses de güzel geliyor yani şey olmuyor.
Aynen de şeye başlamadım maç ya. Sen başlasana da ben sana devredeyim.
Otomatik otomatik eşleşme kapalı mı?
Kapalı evet.
Buradaki çanta aynı iki seviye çanta gibi gözüküyor.
Bilmiyorum da maçı neden başlatmıyor bu ya? İkili aç bakayım.
Ne yapıyorsun?
İkili falan aç, başlamıyor.
Yine başlamıyor. Niye böyle?
Yayın açacağım zaman da buldu ya. E, sen bana devret, ben şey yapayım. Başka haritaları deneyeyim.
Eğlenceli beni. Sonra oyundaki görüntüyü alacaksın değil mi?
Evet de. Otomatik eşleşmeyi açtım bakayım.
Tat ekibinden herkese merhabalar. Canlı yayına gelenleri büyük sevgilerle karşılarız.
Bir el Evo atalım ya.
Oldu mu?
O zaman yapacak bir şey yok.
Aynen gel Evo.
Evo da başlamazsa ne diyeyim artık. Evo başlamazsa çık gir yapayım ben ya. Buga girmiş olabilir.
Başlamıyor. Ben çıkır yapayım mı?
Sen de çık gir, sen çık gir yap, ben de yapayım.
Tamam.
Şu anlık yayını kapatacağız. Ee, hemen otuz saniye açılacak arkadaşlar.